Kim Allah'a kavuşma arzusu içinde olursa Allah da azze ve celle zat-ı ecelli âlâsına yakışır şekilde ona kavuşmayı ister. Kim de Allah'a vuslat özlemi içinde bulunmazsa Cenab-ı Allah da onunla karşılaşmayı istemez. Cenab-ı Hakk'a karşı saygı hisleriyle dopdolu olarak her zaman ümit televvünlü bir korku içinde bulunmak demek olan haşyet, faydalı ilim ve salih amel beraberliği diyebileceğimiz hikmetin temelidir. Haram ve yasaklara karşı sürekli tetikte olmak, hatta memnu şeylere girme endişesiyle şüpheli hususlara karşı dahi bütün bütün kapanmak şeklinde tarif edebileceğimiz vera da amellerin piridir. Yalnız kaldığı anlarda kendisini masiyetlerden alıkoyacak böyle bir veraya sahip olmayan kimsenin amellerine Allah hiç ehemmiyet vermez. İman iki kısımdan müteşekkil bir bütündür. Onun bir yarısını sabır, diğer yarısını da şükür oluşturur. Kim sadece Allah rızası mülahazasıyla 40 gün sabah namazını cemaatle kılarsa, kalbinden lisanına hikmet pırlantaları akmaya başlar. İnsanların en kerimi olmak isteyen, Allah'a karşı takva duygusuyla dopdolu olsun. En kuvvetli olmayı dileyen, Allah'ın havl ve kuvvetine sığınıp ona mütevekkil bulunsun. Ve her kim de insanların en zengini olmayı murad ederse, kendi elindekinden çok Allah'ın bitip tükenmeyen hazinelerine güvensin.